İnsan düşmanı. Seferberlik ilan etti insan düşmanı krona. Diyorlar ki Çin'den geldi insan düşmanı krona. Ne topu var ne tüfeği, bilmem kaç milyon askeri, teslim aldı ülkeleri insan düşmanı krona. Baksan gözle görülmüyor, zengin fakir dinlemiyor, dünyayı tehdit eyliyor insan düşmanı krona. Nerede bilim adamları, birleşip alın kararı, deneyin tüm ilaçları insan düşmanı krona. Ders veriyor zenginlere, yanlış fetva verenlere, kilit vurdu her yerlere insan düşmanı krona. Ne dini var ne imanı, ne namusu ne vicdanı, belki şeytandır babası insan düşmanı krona. Rüşvet versek alıyor mu, yiyip içip doymuyor mu, hiç Allah'tan korkmuyor mu insan düşmanı krona. Temelim der hiç yatmayın, bu derde çare arayın, korkmayın siz de savaşın insan düşmanı krona.